Olmazsa.
Bırak geri verelim ya.
Sütü verseydiniz.
Öyle edeceğiz.
Bırak geri verelim. Bırakalım işte orada.
Vermiş şey diyor. Ee, açlıktan diyor vücudu böyle kalmış diyor. Normalde kafasına göre de vücudun da öyle olması lazım diyor.
Ya şu tasmayı çıkarmamız lazım.
İri bir köpek diyor. Nasıl içireceğiz sana biz bunu? Şuraya koysak sabah.
Video mu çekiyorsun sen?
Ha?
Sıkıntı.
Gel.
Şuradan şey. Gel. Saldıracak bu.
Sado çok şey yapıyor.
Diş atıyor ya. Diş atıyor bu ya.
Neden?
Onu biz var ya.
Pişmez. İndir kaşı. Eldiven var mı?
Fotoğraf mı diyorum mı? Fotoğraf
Valla ne kaçıyorsun köpekten abi lan?
Fark et.
Hayır. Nereye indireceğiz? Şuradan verelim.
Ramazan cebindeki şeyi de ver. İlacı da ver. İlacı da kat suyun içine karıştır.
Diğerleri saldırıyor.
Ayak yok bunun lan.
Sersemlemiş iyice ya.
Sandıklı Hüdayi Kaplıcalarına konaklamaya gelen misafirlerimiz beyaz masayı arayarak Akdağ'da donmakta olan köpek için ulaşım sağladılar. Daha sonra belediye gelmelerini istedik. Belediye geldiler ve köpeği vatandaşımızla birlikte veterinere götürdük. Orada ilk müdahalesi yapıldı. E, aşısı, iğneleri ve hap tedavisi başlatıldı. Daha sonra köpeğimizi aldık. E, zabıta ekibimize teslim ettik. Zabıta ekibimiz de besleme evine köpeği bıraktı. Sizin boynunda bir tasması bulunmakta. Ee, büyük bir ihtimalle bu köpeğimiz ya kayboldu ya da birileri tarafından bırakıldı diye düşünüyoruz. Eğer kaybeden vatandaşlarımız var ise besleme evinde köpeğimize bakım yapılmaktadır. Oradan teslim alabilirler.